Fethiye Spor, sezon hazırlıklarına son gaz devam ediyor. Teknik Direktör Mesut Toros direktörlüğünde başarılı transferlere imza atan Lacivert Beyazlılar, yeni transferler için çalışmalarını sürdürüyor. Bayram tatilinin ardından kampa başlayacaklarını belirten Mesut Toros.
Evet, anlaştığımız günden beri birçok çalışma yaptık yönetim kuruluyla birlikte. E, takip ettiğimiz oyuncular vardı, izlenen oyuncular vardı. Onlarla ilgili e, sabah akşam bir toplantı yaptık. Yani uzun zamandır yapıyoruz daha doğrusu. Kulübün yapısına uygun, sistemimize uygun transferleri yapmaya çalışıyoruz. Biraz temkinli gitmeye çalışıyoruz. Çünkü e, gerçekten fiyatlar biraz e, farklı. Tabii herkes kendine göre attı. Yani başkanımız, yönetim kurulumuz, oyuncular da. Ama dediğim gibi karakterleri, oyuncuları bulmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar bu aldığımız oyuncuların da istediğimiz şekilde olduğunu düşünüyoruz. Sağ olsunlar, onlar da fedakarlık gösterdiler. Bundan sonraki transferlerimize devam edeceğiz. Eksik yerlerimiz var, onları tamamlamaya çalışıyoruz. Listemizde olan oyuncular var. Ee, En kısa zamanda bunları da bitirmek istiyoruz. Şimdi on üçünde başlıyoruz bayramdan sonra. Burada bir yirmi beş gün bir çalışma ortamımız olacak. İlk kampımızı biz burada değerlendireceğiz. Daha sonra hazırlık maçları oynamak için muhtemelen yakın bir yerlere, Afyon olabilir. sekiz dokuz günlük bir maç kampına gideceğiz oraya. Daha sonra da artık maç haftasına girmiş olacağız. Futbol kağıt üzerinde asla kazanılmıyor. Ee, sahada mücadele eden, koşan, isteyen, arzulayan takımlar istedikleri yerlere gelebiliyor. Tabii ki para her şey değil. Ama mutlaka insanın içindeki o ateş, o yürek, sahadaki gösterdiği performans bazı şeyleri belli eder. Benim için her zamanki gibi söylüyorum, hani kırmızıymış, beyaz benim için fark etmiyor. Önce ben kendime inanıyorum. Yani yönetimimize, taraftarlarımıza inanıyorum, oyuncularımıza, teknik heyetimize. Ee, dediğim gibi maçlar kağıt üzerinde kazanılmıyor. O bir grup kuvvetli, bu grup zayıf diye bir şey de düşünmüyorum. Bunun birçok örneğini daha önceki yıllarda da gördük. Biz dediğim gibi yapılanma yılımız. Takımla birlikte şehirde bütünleşip elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Ki yapacağımıza da inanıyoruz. Tabii hedef bizi nereye götürür? İlerleyen zamanlarda bunları göreceğiz. Ülkede e, bazı şeyler çok değişti. E, fiyatlar gerçekten yüksek. Zaten transfer yapan takım sayısı da çok az. E, ama bir türlü orta yol bulunuyor. Biraz daha zaman geçmesi lazım. Yani dediğim gibi yani kulüp başkanları, yöneticiler de çok haklı. Oyuncular da kendilerine göre haklı. Ama bu zamanla aşıldıktan sonra biraz daha normale döner diye düşünüyoruz. İlk etapta dört oyuncumuzu aldık kulübün şartlarına uygun olarak. Gerçekten de öncelikle kişilikli, karakterli oyuncular hem de futbol olarak da yani çok katkı sağlayacaklarını düşünüyorum. Yürekten inanıyorum ki e, Fethiye taraftarları da böyle karakterli mücadele eden oyuncuları sahada göreceğini düşünüyorum. Ya her şeyimiz hazır, tesisimiz hazır. İşte dediğim gibi ayın on üçünde burada toplanacağız.
E, biliyorsunuz ilk, ilk zamanlar e, kalabalık denenmeye gelecek oyuncular olabilir. Onlar, onları göreceğiz. E, işte çalışmalarımıza düzenli bir şekilde başlayacağız. Sezona en şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Türkiye'nin bayramını öncelikle kutlarım. Yani Fethiye halkının bayramını kutlarım. Taraftarlarımızın bayramını yürekten kutlarım. İnşallah e, herkes huzurlu, sağlıklı bir şekilde şu güzel bir bayram geçirir. Bunu diliyorum. E, dediğim gibi yani bayramlar önemlidir. Ben de işte on gündür burada yönetim kurulu bayağı yoğun çalıştık. Bugün eve döneceğim. İşte dört beş gün sonra buraya gelip çalışmalara başlayacağız.